Bak kardeş, kaçtır soruyorum, lafı geveliyorsunuz. Siz kimsiniz dedim. Burada ne işiniz var?
Ben muhtarım ona göre. Bir ıslığımla yığarım ihtiyar heyetini buraya. Dur. Mesaj grubundan ıslık emojisi gönderdim. Hepinizi döveriz.
Damat, heyetin çıksın. Satırlı adamlara dağ başında force kesiyorsun.
Yok ya, bunlar kesin teşkilat. Bu da sizin adamınız değil mi?
Yoo! Tanımadınız mı?
Yok.
O esahtan çok büyük bir kasap. Bu da didile yüz sürmeye geldik. Ver bir yanak. Elini öpeyim.
Öp evladım.
Gel.
Hasan yakala.
Hop lan hop!
Bir dakika, bir dakika. Şimdi arkadaşlar, bizim mallar çalındı.
Mustafa Ali düzel.
Yani anlayacağınız şu anda hiç sağlıklı durumda değiliz. Eğer canımızı sıkarsanız bu sizin için de hiç sağlıklı olmaz.
O yüzden ne biliyorsanız öksürün şimdi. Yoksa dağ başını duman alır.
Yok ya. Ne olacaksa olsun lan.
Muhtarım ben!
Arkadaş!
Muhtarım ben! Muhtarım!
Bu nasıl bir
Muhtarım ben!
Buyurun, birine mi baktınız?
Biz gıda denetimi için geldik. Ürünlerinizi kontrol edeceğiz.
Çiftliğin sahibi Gül Hanım yok. Geldiği zaman bakarsınız.
Peki tamam, teşekkürler. Canberk bu böyle olmaz, bu iş böyle olmaz. Elim ayağım titredi.
Saçmalama dur, ne yapıyorsun? Bir sakin olsana ya. Burada mağdur biziz sonuçta. 250 baş.
Aa, pardon, pardon bakar mısınız?
Buyurun.
Bu Gül Hanım Yeşilyurtlu mu?
Evet.
Peki ne zaman gelir dediniz?
En erken yarın sabah görürsünüz. Öğleyin tekrar gidecek. Siz hayvanlara bakmaya gelmediniz mi?
Ben yarın bir geleceğim ve Gül Hanım'la konuşmam lazım benim. Çok teşekkür ederim. Yok bir şey ya. Bir şey diyeceğim. Burada otel, pansiyon gibi bir şey var mıdır?
Vardır herhalde, neden?
Tamam o zaman. Sen beni otele bırak, sonra arabamı al köye dön, tamam mı?
Ya bırakayım da ne olduğunu anlat, öyle bir anda bırakıp gidemem seni.